Merhabalar, Akatsuki videomda da dediğim gibi üyelerin hayatlarını anlatacağım. O videoda Akatsuki'nin ne olduğundan bahsetmiştim ama çok detay vermedim. Şimdi bu ekibin ilk videosunda da adını çok sevdiğim Deidara ve Sasori'nin hayatlarını anlatacağım. Karakterlerin hayatlarını anlattığım videolarda bulabildiğim şeyleri anlatabiliyorum. Ekstra üstüne hiçbir şey katmıyorum. O yüzden bazı videolarda ekstra bilgi olmuyor. Bu videoda bolca spoiler olacak, şimdiden bilginiz olsun. Kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Iwagakure Shinobi'si olarak geçirdiği süre boyunca Deidara Onoki'yi tanımaya başladı ve onun dövüş tarzına aşina oldu. Kil heykellerinden övgüyle bahsediyordu. Deidara dövüş tarzında daha da yükseklere ulaşmaya çalışıyordu. Bundan dolayı da köyünün kinjutsularından birini çaldı. Bu kişinin çakrasını maddelere dönüştürmesine izin veriyordu. Patlayıcı kil kullanan Deidara artık istediği tekniğe ulaştı. Artık Deidara kayıp bir savaşçı oldu ve çeşitli ülkelerdeki isyancılara bombardıman uçağı olarak hizmet sundu. Deidara'nın yaptıkları ve gücü en sonunda Akatsuki'nin dikkatini çekti ve Itachi, Kisame ve Sasori onu işe almak için gönderildi. Deidara ilk başta iş teklifini reddetti, daha sonra Itachi'den gelen bir meydan okumayı kabul etti. Eğer Itachi ile olan savaşını Deidara kazanırsa Akatsuki onu rahat bırakacaktı, bir daha karşısına çıkmayacaktı. Ama kaybederse Akatsuki'nin mecburen bir üyesi olacaktı. Tabii ki de Itachi onu kolayca alt etti ve gönülsüz bir şekilde Akatsuki'ye katılmak zorunda kaldı. Animede Sasori ve Deidara organizasyona ihanet ettiği için Orochimaru'yu ortadan kaldırmakla görevlendirildi. Rüzgar ülkesine vardıktan ve Orochimaru'nun saf dünya reenkarnasyonuna tanık olduktan sonra geri çekildiler. Deidara havada uçarak onu öldürmeye çalıştı. Burada Orochimaru'nun öldüğünü düşündüler ve Deidara ve Sasori harabelerde Orochimaru'nun cesedini aradılar ama bulamadılar. Bu yüzden de Orochimaru'nun ölümünü tam anlamıyla teyit edemediler. Daha sonra bir noktada Deidara Iwagakure'ye geri döndü ve uçup giderken köyün içinde bir bomba patlattıktan sonra köyü yerle bir etti. Itachi'nin Doujutsu'nun elinden yenildiği için egosu ezildi. Bundan dolayı da hayatının geri kalanı boyunca Itachi ve Sharingan'a karşı ölümcül bir nefret besledi. Itachi'nin daha güçlü bir rakip olduğunu kabul eden Deidara, Akatsuki ile geçirdiği süre boyunca Itachi'den intikam almayı sağlamak için sol gözünü Genjutsu'ya karşı eğitti ve daha güçlü patlayıcılar yaratmanın yollarını aradı. Sasori ile beraber bir kuyrukluyu yakalamak için Gaara'nın peşinden gitti. Bu dövüş Deidara için hiç kolay bir dövüş olmadı. Neredeyse yenileceği sırada kaçmak için kendi kolunu feda etti. Gaara'yı yendikten sonra Sasori ile beraber Shukaku'yu Akatsuki'nin geri kalanıyla beraber çıkarmak için sığınaklardan birine doğru yola çıktı. Shukaku'yu başarılı bir şekilde çıkarttılar ve ele geçirdiler. Ama burada Kakashi'nin takımı Gaara'yı kurtarmak için geldi. Deidara burada Naruto'nun hangisi olduğunu bilmiyordu ama zekice bir hareketle Naruto'nun Kyuubi'nin Jinchurikisi olduğunu hemen öğrendi. Naruto'nun gücünü gördükten sonra onu da yakalamaya karar verdi. Kakashi ve Naruto ile aynı anda savaşmak onun için zordu. O yüzden onları birbirlerinden ayırmaya çalıştı. Böylece Naruto ile savaşıp birkaç farklı taktikle onu ele geçirebilirdi ancak her seferinde başarısız oldu.
Kakashi Deidara'nın başını kesmeyi denedi ama yalnızca diğer kolunu kesmeyi başarabildi. Naruto onu bir Rasengan'la öldürmeye çalıştı. Bundan hemen önce Deidara kendine bir kil klonuyla değiştirmeye başardı ve yakınlarda bir çalılığa saklandı. Naruto'yu o kadar sinirlendirdi ki Naruto'nun iki kuyruklu formuna girmesine neden oldu. Bunu da şaşkınlıkla izledi. Bu dövüşteki sayı üstünlüğü Gai'nin takımı da gelince tamamen dezavantaj olunca oradan kaçmaya karar verdi. Aradan geçen belli bir zamandan sonra Tobi ve Zetsu ile tanıştı. İlk başta Tobi'yi boğarak öldürmeye çalıştı. Tobi'yi hiç sevmiyordu. Daha sonra Kakuzu sayesinde yeni bir kola sahip oldu. Animede yeni ortağı olan Tobi ile 3 kuyrukluyu yakalama görevine çıktı. Tobi'nin yüzünü görmeyi çok istiyordu ama bir türlü bunu başaramadı. Tobi ile beraber 3 kuyrukluyu yakalamayı başardılar. İleride 4 kuyrukluyu mühürledikten sonra Naruto hakkında konuşulduğunu duydu. Deidara Naruto'dan nefret ediyordu çünkü ondan daha önce bir yumruk yemişti. Deidara'ya göre bu bir saygısızlıktı. Daha sonra Orochimaru'nun ölüm haberini aldı. Orochimaru'yu kendisi öldürmek istiyordu ve onun katilinin yani Sasuke'nin peşine düştü. Sasuke'yi buldu ve onunla zorlu bir dövüşe başladı. Bu dövüşte Deidara Sasuke'yi yenmek için kendisini öldürdü ama Sasuke patlamadan kurtulabilmek için dev yılanı yani Manda'yı çağırdı. Böylece Deidara'nın fedakarlığı boşuna gitmiş oldu. Sasori daha çok küçükken annesi ve babası savaşta Hatake Sakumo tarafından öldürüldü. Sakumo Kakashi'nin babası oluyor. Onu büyük annesi Chiyo büyüttü. Büyük annesi Sasori'ye kukla tekniğini öğreterek onu neşelendirmeye çalıştığında Sasori'nin bu teknik için doğuştan gelen bir yeteneği olduğu ortaya çıktı. Hatta bir kukla ustasının savaştaki zayıflıklarını ortadan kaldırmanın ustaca yollarını bulmaya başladı. O kadar başarılıydı ki annesi ve babasına benzeyen iki tane kukla yaptı. Böylece artık ailesiyle beraber yaşayabilecekti. Ancak kuklalar ona arzuladığı gerçek ebeveyn sevgisini vermedikleri için Sasori onlara olan ilgisini kaybetti. Yaptığı bu iki kuklayı büyük annesine verdi ve kendisine daha fazla kukla yaptı. 3. Shinobi Dünya Savaşı sırasında kuklalarının düşmanlarının kanını kuma dökmedeki etkinliği Sasori'nin Kızıl Kumlu Sasori lakabını almasına neden oldu. Sonsuza dek sürecek işler yapma arzusuyla motive olan Sasori insanlardan kuklalar yaratmayı denemeye başladı. Animede tek arkadaşı olan Komushi sınır kontrol görevi sırasında sağ kolunu kaybetti. Bu yüzden Sasori ona protez bir uzuv olarak yeni bir kukla kolu verdi. Ama burada tek arkadaşı olan Komushi yanlışlıkla Sasori'nin zehrinden içti. Böylece onun insan kuklalarından birisi haline geldi. Sasori bundan sonra Sunagakure'den ayrıldı. Bu sıralarda bedenini bir kuklaya dönüştürdü. Böylece gençliğini koruyor gibi görünüyordu. Üçüncü Kazekage'yi gizlice öldürdü ve onun insan kuklalarından biri yaptı. Bu gerçekten güçlü bir kuklaydı. Akatsuki'ye katıldıktan sonra yeteneklerini çok sayıda casus yaratmak için kullandı. Sasori ölümsüz olmak isteyen Orochimaru ile eşleşti ilk başta. Daha sonra Sasori Deidara'yı Akatsuki'ye almak için gitti. Ama tek başına gitmedi. Orochimaru Itachi'nin bedenini almaya çalıştığı için bunda da başarısız olduktan sonra Akatsuki'den ayrıldı. Sasori eski ortağından nefret etti ve Kabuto'yu casus olması için gönderdi. Animede Sasori daha sonra Orochimaru'nun nerede olduğunu öğrendi ve onu bulmak için Deidara'ya katıldı.
Buradaki olan savaştan sonra Deidara ile beraber Orochimaru'nun bedenini aradılar. Sasori için Orochimaru'nun bedenini bulmak çok önemliydi çünkü onu öldürmeyi gerçekten çok istiyordu. Ama cesedini bulamadığı için çok sinirlendi. Kuklası Hiriko'nun içine saklanan Sasori, tek kuyruklu Shikaku'nun Jinchurikisi olan 5. Kazekage'yi yani Gaara'yı yakalamak için Deidara ile birlikte gitti. Daha sonra Takım 7 ile olan savaşta Sakura ve büyükannesi Chiyo ile yüzleşmek zorunda kaldı. Kısa bir süre sonra Sakura Sasori'nin kuklası Hiriko'yu yok etmeyi başardı. Böylece Sasori'nin neye benzediğini görmüş olduk. Bu halini görünce herkes şok oldu çünkü Sasori hiç yaşlanmamıştı. Bunun sebebi ise Sasori kendi bedenini kukla yapmıştı. Bu muhteşem dövüşü Sasori kaybetti. Dövüşü kaybettikten sonra Sakura'ya eski Akatsuki ortağı olan Orochimaru'nun saflarında bir casus olduğu hakkında bilgi verdi. 10 gün sonra Tenjin Köprüsü'nde onunla buluşmasını söyledi. Sasori öldüğünde Chiyo yani büyük annesi Sasori'nin son saldırıdan kaçabileceğini ima etti. Ama nedense Sasori buradan kaçmamayı tercih etti. Yani Sasori bilerek yenilmişti. Ben böyle anlatınca Sakura çok güçlü olan bir Akatsuki üyesini kolayca yenmiş gibi göründü ama Sasori kendi isteğiyle kaybetti savaşı. Yani Sakura öyle gerçekten güçlü bir dövüşçü değildi. Yani Sakura'nın videosunu da yapayım falan diye düşündüm ama birçok insan ondan nefret ediyor. O yüzden onun videosunu yapmıyorum. Bu videoda onların savaşta geri geldiklerini anlatmadım. Eğer geri geldikleri zaman da neler yaşadıklarını da anlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bundan sonraki videolarda anlatayım. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.